Berat, Can Başkanım, arzu hürmet ediyorum. İyi misin? Günaydın. Günaydın.
Korona benden korktu abi. Heyetteyiz.
Bugün sabah uyandım. Birdenbire Yunanistan'da olan bitene baktım. Yunanistan'da da yangın oldu. Önce yangına geç müdahale ettikleri için Miçotakis çıktı, Yunan halkından özür diledi. Ondan sonra meclisten 500 milyon avroluk bir ek bütçe çıkardılar. O da yetmedi. Yunan Hava Kuvvetleri Komutanı yangınla ilgili olarak helikopterleri zamanında hazır edemediği için istifa etti. Bir de bizde olan bitene bakın. Bizde büyük bir pişkinlikle herkes yerli yerinde oturuyor. Buradan bir kere daha söylüyorum. Bu yangına zamanında müdahale edilmediği için Erdoğan şahsım hükümeti milletten özür dilemelidir. Derhal doğru düzgün bir ek bütçe yapılmalıdır. Meclise bu konuyla ilgili olarak bilgi verilmelidir. Ve son olarak yangına geç müdahale etmenin sorumluları kimse hepsi istifa etmelidir.